Herkese merhaba arkadaşlar. Babalar kanalına hoş geldiniz. Ben Hakan. Arkadaşlar bugün yeni bir içerikle Last Day On'la sizlerin karşısındayım. Uzun zamandır yeni bir içerik arıyorduk. Yani bir gün Melih'le bu oyunu indirip oynadık ve birimizin bu içeriği çekmesine karar verdik. Arkadaşlar bu içeriği de sizlere ben çekeceğim. Melih de S M kariyerine başladı. Çok güzel videolar çıkarıyor. Ona da bir göz atmanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi arkadaşlar bugün Last Day On oynayacağız. Oyunun mantığı aslında çok basit, çok daha akıcı bir oyun. Yani oyun sizi içine doğru böyle sürüklüyor arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, çıkasınız gelmiyor. Sürekli bir şeyler yaptırıyor, sürekli görev veriyor. O görevleri yaparken zamanınızın nasıl geçtiğini anlamayacaksınız. Öyle güzel bir oyun. Şu sol üst köşede zaten arkadaşlar bakın, işaretlemişimdir zaten videoda, göreceksiniz. Orada görevler yazıyor. Yani yaptıkça oyun size yeni bir görev veriyor ve sizden onu yapmanızı istiyor. Hemen ilk görevle mesela kamyoneti ara diyor arkadaşlar ve ilk göreviyle biz oyuna bir merhaba diyelim. Kamyonetimizi bir arayalım. Buradan bize malzemelerimizi verdi. Alalım malzemelerimizi. Beyzbol sopasını verdi elimize. Şimdi bununla şu arkadaşları avlayacağız. Zombi oyunu arkadaşlar. Öyle düşünün. Buradan alalım ödüllerimizi. Böyle harabe bir ev vermiş. Bizden bu evi düzenlememizi, etraftaki zararlı zombilerden kurtulmamızı ve buraya güzel bir yerleşim kurmamızı istiyor gibi düşünün. Hayatta kalma oyunu zaten. Survival. Burada geyiklerimiz var. Gel buraya geyik. Gel buraya. Bizden yaban mersini topla diyor oyun. Yaban mersini topladık ve yiyelim abi, seni mi kıralım? Ya arkadaşlar bakın şu an bize oyunun verdiği görev ödülleri almamızı söylüyor. Zaten işaretleyeceğim onu da zaten ki burada da yanıp sönüyor zaten nereden alacağımızı. Tıklıyoruz. Buradan ödüllerimizi al diyoruz. Su ve yemek. Yani hayatta kalmada en önemli şey nedir? Su ve yemek. Gelen kutusundaki ödülleri toplayın. Bakın o da zaten yanıp sönüyor burada. Gelen kutusu. Buradaki ödüllerimizi de topluyoruz arkadaşlar. Ve bizden evi incelememizi söylüyor. Yani ev bu. Siz de görüyorsunuz arkadaşlar birazcık
Ne işin var lan senin benim evimde? Ha? Ben görevimi yapıyorum.
yıkık, dökük. Seni dışarı çekeyim, içeride öldürmeyeyim. Gel. Gel. Gel bana. Gel bana. Gel bana. Gel bana.
Vurma zalim, vurma ne olur.
Yedin gida ya. Yedin gida ya.
Evet, ev için diyor. Burada gerçekten yaşanır ama önce birazcık toparlamamız lazım diyor. Hmm, buraya bir şey koyalım mı? İpimizi koyabiliriz. Gerisi bizde kalsın. Bizim de ihtiyacımız olacak. Bizden birazcık kütük, birazcık kireç taşı ve birazcık da bitki lifi toplamamızı istiyor. Olur, toplayalım. Bence arkadaşlar yani böyle görevlerde ilk başta evinize yakın yerleri toplayın. Evinize yakın yerleri toplayın ki hem görüntü kirliliğinden kurtulun hem de temiz olsun evinizin önü. Yapacağınız yapıları da evinize yakın yerlere yaparsınız. Öyle kirlilikten dolayı uzaklara yapmak zorunda kalmazsınız. Ben bu şekilde evimin yakınından toplayacağım. Seviye atladığımı söylüyor ve yeni bir yetenek seçmemi istiyor. Hemen ona gideceğim. Ama şunu da aldım mı tamam. Bunu da alsam yeter. Evet, tıklıyorum. Yeni yetenek seç. Yeni yeteneğimiz ne olsun? Hızlı eller, sıhhiye, yabani. Hmm. Bence şunu alalım arkadaşlar. Sandıkları ve zulaları yüzde yedi daha hızlı açarsın. Yeni yeteneğimi onaylıyorum ve artık bir yeteneğimiz oldu. Ve küçük balta üretmemizi istedi oyun bizden. Baltamızı üretiyoruz. Hemen buradan çantamıza girip baltamızı da buraya koyduktan sonra baltamız burada bakın arkadaşlar. Ve ağaçları kesmemizi istiyor. Şuradan iki tane ağaç keseceğiz. Seni keseceğim. Hem evimin bana göre sol tarafını iyice genişletmiş oluyorum arkadaşlar. Buralara artık yapılarımdan yapabilirim. Pano duvar parçalarını topla. Toplayalım abi. Sen istersin de toplamaz mıyız? Bakın topluyoruz arkadaşlar. Ve topladık. Ve ahşap zemin üretmemizi istiyor. Bakın arkadaşlar burada zaten bunların hepsini ben videoda işaretleyeceğim. Tıklıyoruz buraya. Ve buradan ahşap zemini bize gösteriyor zaten. Tıkladım. Buraya tıklıyorum. Koyuyorum ahşap zemini. Ve ahşap duvar üretmemizi istiyor. Hemen ona gelelim. Bir tane buraya, bir tane de buraya. Böyle evimizin dışarıdan girişini kapattık. Ahşap demir, ahşap hmm, duvarla. Küçük bir kutu inşa etmemizi istiyor oyun bizden. Küçük bir kutu. Edelim abi. Sen istersin de etmez miyiz be? Neredesin küçük kutu? Buradasın. Şuraya koyacağım seni. Ve küçük kutumuzu da buraya koydum arkadaşlar.
Ev inşaatı açıldı. Ödüllerimizi de almamızı istiyor. Buraya tıklayıp ödüllerinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Başlangıç için zaten oyun bize yardım ediyor. Yani neyi nasıl yapacağımızı hepsini tek tek gösteriyor. Ha ben de bunu size kısaca anlatıyorum arkadaşlar yaparken. Videoyu izlerken de. Yani görevlerde takıldığınız bir yer olur. Ya gelip bu videoya bakıp ne yapmanız gerektiğini bakarsınız, gidersiniz, yaparsınız arkadaşlar. Çünkü bazı görevler var. Biz bu oyunu Melih'le oynamaya başladığımız zaman birazcık zorlanmıştık neyin ne olduğunu bulurken. Ama şimdi mesela öyle değil. Artık neyin nasıl yapılacağını biliyoruz. Ve sıfırdan bir yer oluşturup sizlere bu oyunla iyi bir seri yakalayacağımızı düşünüyorum. Bir arkadaş var şurada. Onunla biraz ilgilenelim. Öyle bağırmak çağırmak yok kardeşim, biz sevmeyiz. Bir de şunları yürürken toplama özelliği olsa bence çok çok daha iyi olabilirmiş. Hmm. Sen bizden ne istiyorsun? Sen bizden kazma üretmemizi istiyorsun. Üretiriz. Kazmamızı aldık arkadaşlar. Maden yatağından kireç taşı. Bakın size şimdi hemen maden taşını göstermeye gidiyorum arkadaşlar. Bu alalım kazmamızı buraya. Elimize alalım kazmamızı. Bunlar değil arkadaşlar. Evet. Maden taşı dediği de bu büyük taşlar. Bu büyük taşları parçalıyoruz ve maden yatağından kireç taşımızı oluşturuyoruz arkadaşlar. Bakın üç tane aldım. Şunu da kırmamı istiyor benden. Ve bunu da kırdık. Takmayın. Hayatta kalanlar olabilir. Kontrol etmeliyiz. Uçak düştü arkadaşlar. Bir uçak düştü. Çok yakından düştü. Sesini duydunuz siz de. Çok çok yakından düştü. Sen bir dur, sen bir dur. Uçak düştü burada. Şuradan ben bir sırt çantamı üreteyim. Sırt çantamı ürettim. Ganimetimi kutuya doldurmaya gidiyorum arkadaşlar. Nerede? Şuraya koyacağım. Tahtamı koyuyorum. Taşı koyuyorum. Bunları koyuyorum. Otumu da koyuyorum. Ve gerisiyle de gidiyorum. Evet. Mesela dünya haritasına dön dediği yer ne? Arkadaşlar bakın dünya haritasına nasıl dönüyoruz? Şu kendi bulunduğumuz bölgede şu sınır var. Yeşil alan. Buradan böyle birazcık çıktığımız zaman arkadaşlar bizi dünya haritasına atıyor. Ve burada da bir sürü şeyler yazıyor zaten. Oyundaki malzemelerin önemini falan filan. Yani neyi nasıl yapacağınızı zaten burada da gösteriyor size. Nelere dikkat etmeniz gerektiğini. Ve burası da arkadaşlar dünya haritası. Bakın ne diyor? Yakınlarda bir uçak enkazı var. Muhtemelen kimse sağ kurtulamamıştır. Ancak işe yarar bir şeyler bulabilirsin.
Uçak enkazı görüyorsunuz arkadaşlar, zaten burada belli. Ve buraya koş diyoruz. Kaza alanına doğru gidiyoruz. Orada bizi tehlikeliler karşılayacaktır büyük ihtimal. Bakalım neler olmuş kaza alanında. Ve bizden oyun ne yapmamızı isteyecek. İnşallah zor bir şey istemezsin oyun. Oyun bizden bavulları aramamızı istiyor. Arkadaşlar zaten haritada da işareti var bakın. Bavul işareti görüyor musunuz? Bu sarı kutu bavul işareti. Hemen ilk bavulumuzu bulduk. Ve ganimet güzel. Ganimet iyi. Şurada da bir arkadaş var. Bununla ben bir ilgileneyim. Bakın diğer ganimetimiz de burada arkadaşlar. Şu zombi beni görmesin. Görmedi. Bunları da alıyoruz. Üçüncü bavulu bulacağız arkadaşlar. O da burada. Derken bu arkadaş dayanamadı, kalktı. Kalkarsan kardeşim sonucuna katlanırsın. Bak sopayla öldürürüm. Evet, bunu da aldık. Zombileri öldürmemizi istiyor. Gel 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 gel. Gel gel gel. Yanımızda bir tane köpek var arkadaşlar. Yavru köpeği al. Gel bakalım. Evet bakın. Yavru köpeğimiz burada. Çantamıza koyduk onu. Yavru köpekle eve dönmemizi istiyor ama ben şurada iki tane daha bavul var. Onlara da bir göz atmak istiyorum açıkçası. Şuna bakayım. Ya da bakmayalım arkadaşlar. <laughs> Sonra yeni bir görev çıkar. Tekrardan buraya gelmek zorunda kalırız. O zaman bakarız. Ben şunları kullanmayacağım zaten. Bunları gereksiz üstüme yük etmeyeyim. Hemen şuradan çıkacağım. Ve yavru köpekle birlikte eve dön dediğinde bu yeşil alandan tekrardan çıkıyoruz arkadaşlar. Ve yine bizi dünya haritasına atacak. Oradan da evimize geçeceğiz. Last Day on Earth. O günleri canlı şahitlerini. Evet, evimiz de burası arkadaşlar. Koş diyoruz ve evimize doğru koşuyoruz. Ahşap duvarlar sayesinde yabani hayvanlardan ve zombilerden korunabilirsin. Ancak yağmacılara ve sürülere karşı pek de etkili olduğu söylenemez. Hmm. Bakın burada çok güzel bilgilendirmeler veriyor zaten arkadaşlar. Onları dikkate alarak oynarsanız yani bu oyunda hiç sıkıntı çekmezsiniz. Çok rahat, hızlı gelişirsiniz. Hızlı geliştiğiniz gibi de oyun zaten sizi böyle içine çekecektir.
Ganimetimizi koyalım. Köpeğimiz bizde kalsın. Suyumuz bizde kalsın. Seni de alalım. Ve yiyeceklerimizi de alalım arkadaşlar. Her duruma karşı tedbirli olmakta fayda var diyelim. Köpek kulübesi. Bizden oyun şu an bir köpek kulübesi yapmamızı istiyor. Hmm. Ben köpek kulübesini buraya yapacağım arkadaşlar. Zaten burayı o yüzden boşalttım. Şu taşı da alayım. Hemen geldim buraya. Ve şurada bir köpek kulübesi var. Ama maalesef bizde yeterli odun yok. Azıcık şuradan odun kırıyoruz arkadaşlar. Ki köpek kulübemizi yapabilelim. Evimin önündeki ağaçları kırdım. Evimin önünün biraz açılmasını istiyorum. Zamanla o kökler kayboluyordu sanırım. Şu odun parçalarını da toplayalım. Şuradaki boşluğu da alalım. Kazmayla şu taşı da kıralım. Ki burada bir boşluk oluşabilsin arkadaşlar. Üç tane de kireç taşıymış. Hemen şuradan. Neredesin köpek kulübesi? Buradasın. Gel şuraya. Bir tık bu yana gel. Bir tık daha gel bu yana. Köpek kulübesini buraya koydum arkadaşlar. Hmm. Köpek kulübesi evimize bu mesafe. Bence iyi oldu yeri. Hem yanımıza yakın olsun arkadaşlar ki. Bakarız arada ya. Köpek kulübesini incele dedi ve baktık buradan. Gereken malzemeleri söylüyor bize. Maden yatağından demir cevheri çıkar. Çıkaralım. Maden yatağından demir cevheri. Onlar da bunlar arkadaşlar. Seninle bir ilgileneyim ben şu arkadaşlar. Bu üstünde birazcık demir parıltısı olanlar da demir madeni oluyor. Aylak zombinin ipine ihtiyacımız yok. Biz şuradan... Aa, envanterimiz dolu. Mesela neyimiz var envanterimizde kullanmayacağımız? Hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar. O yüzden ben bu envanterimi bir eve boşaltacağım. Ondan sonra tekrardan çıkalım. Demir cevherini kazmaya gidelim. Demir cevheri. İşte onlar da bunlar. Demir cevheri kazıyoruz. Benden de iyi madenci olurmuş. Bunu da kazalım. İki tane kazmamızı istedi zaten.
Ha, marangoz tezgahı açıldı. Marangoz tezgahında bizden inşa etmemizi istiyor. Ben evimin içine inşa edeceğim arkadaşlar. Siz isterseniz dışarıda edebilirsiniz. Ama bana kalırsa marangoz tezgahı evinizin içinde olsun. Buraya koydum ben. Ve kütükleri tezgaha koy. Şuradaki bütün kütüklerimi alacağım. Buradaki bütün kütüklerimi alıp buraya koydum. Ve bize düz tahta olarak geri verecek arkadaşlar. Ve küçük baltayla çamlık çalılara gitmemizi istiyor. Hmm. Oyun bizi burada bir nevi zorlayacak. Bir zombi arkadaş geldi.
Yeter lan yeter! Yeter!
Kardeşim benden uzak dur bak. Zaten ben sinirli adamım. Çok dayanamam böyle şeylere. Biz küçük çamlıklara gideceğiz. Tamam. Gözetleme kulesine uğrayarak haritanın görünmeyen bölümlerini aç. Zamanla hepsi olacak arkadaşlar. Yani zamanla harita genişleyecek. Çok çok büyük bir hale gelecek. Çok zor görevler gelecek. Şu anlık sadece öğrenme aşamasındayız. Küçük çamlıklarda zaten ormandan da anlayacağınız gibi burası arkadaşlar. Gidiyoruz. Bakın şöyle haritayı da göstereyim size. Her yer var. Yani çok çok genişleyecek bu harita. O yüzden öyle başlangıçlarda sıkılırsanız oyundan bir şey anlamazsınız ki sıkılmanız imkansız. Çünkü sürekli görev yapacaksınız. Oyun sizi içine çekecek böyle. Biz Melih'le çok beğenmiştik oyun oynarken. Hala da beğeniyoruz mesela. Yani iyi bir oyun bence. İzlemenizi, oynamanızı tavsiye edebileceğim bir oyun. Başlangıçta bizden ağaç kesmemizi istiyor. Hemen şuradan birkaç tane ağacı indiregenli yapalım. Hem de evimizdeki, e, olan malzeme ihtiyaçlar, evimizdekilerle oradaki ihtiyaçlarımızı karşılarız. Biraz konuşamadım burada ama o kadar da olur. Şu zombi arkadaşlar ben bir ilgileneyim. Ama burada bir kurt. İlk kurtumuzu öldürdük zaten, oyun bizden kurt öldürmemizi istedi. İlk zula nerede? İlk zula şurada. Hemen burada. Ve burada bir adam ölmüş arkadaşlar. Şimdi ona da bakacağım bir. Bir şişe viski. Otele gitmek istemiştim ama Henry beni vazgeçirdi. Birisi ona otelin tüm sakinlerinin uzun zaman önce zombiye dönüştüğünü söylemiş. Resepsiyondaki o huysuz kadın kim bilir neye dönüşmüştür. Maalesef otel zombiye dönüşmüş. Çok büyük bir olay. İlla ki bizim bir otel görevimiz de vardır arkadaşlar. Oradakiler hep zombiye dönüştüğüne göre.
Bir kurt ölümüne geliyor ya. Bir kurt ölmek istiyorum ben diyor. Öyle peşimizden geldiğine göre sen ölmek istiyorsundur. Başka bir açıklaması olamaz bunun. Ben şurayı da inceleyeceğim. Burada da bir şey var. Önce şu arkadaşla bir ilgileneyim. Sonra şurayı bir açayım. Burada ne varmış acaba? Hmm. Eve gitmemizi istiyor oyun arkadaşlar ama ben bir buraya bir etrafa bakınacağım. Hem de siz de buraları bir görün. Yani burada ufak bir boşluk, hiçbir şey olmadığı bir arazi var. Ya da gidelim eve ya. Ordudan geriye kalanlar hala görev başında. Ara sıra bir helikopterin hayatta kalanlara malzeme indirdiğine şahit olabilirsin. Ancak askerler genelde iletişim kurmamayı tercih ediyor. Yani inanılmaz iyi yerler var. Bir de günlük bonus verdi bize. Şuradan biz evimize koşar adım gidelim. Bizden neler yapmamızı isteyecek acaba oyun? Ve evimize geldik. Çalışma tezgahı ve sandıkları asla dışarı koyma. Korunmasız bulurlarsa öylesine oradan geçen biri bile kaynaklarının gözünü kırpmadan çalar. Gerçek hayat gibi düşünün arkadaşlar. Hırsızlık olayları dahi oluyormuş yani. Ganimeti kutuya koy. Koyalım. Ganimetimizi kutuya götürelim. Kutumuz burada var mesela. Tümünü koy diyelim. Size ana alalım, seni alalım, etimizi alalım, suyumuzu alalım. Bak bunu koyalım, viskiyi koyalım, camerayı koyalım. Seni de koyalım. Bunlar da üzerimizde kalsın. Ve ödülleri almamızı istiyor. Alırız. Hepsini alırız. Ödüllerimizi aldık. Çıkalım buradan. Köpek kulübesi inşasını bitirmemizi istiyor arkadaşlar. Bitirelim. Doldur diyelim. Neyi yanlış yaptık? Ha, buraya gelmiş ödüllerimiz. Aldık ödüllerimizi. Ve köpek kulübesinin inşasını şimdi bitireceğiz. Doldur diyorum. Sonuçlandır diyorum. Ve yani daha ne olsun hocam? Daha ne olsun? Ve kapısı da bura. Çok güzel değil mi? Yavru köpeğin kulübesine girmesini sağla. Köpek burada kulübeye. Köpeği kulübesine yolla. Evet, köpeğimizi Tony.
Köpeğimizin ismini Tony koyduk arkadaşlar. Tony. Tony. Ve yavru köpeği bizden beslememizi istiyor. Hmm. Şuraya gelip ne gerektiğine bakacağız. Bizde et var. Mamanı ye dostum. <laughs> Kazmayla kireç taşı tepesine git diyor oyun bizden. Arkadaşlar oraya da bir sonraki bölümde gideceğiz artık. Kısa bir tanıtım videosuymuş gibi düşünün arkadaşlar bunu. Zamanla yani siz de tabii ki isterseniz. Siz istemediğiniz sürece bizim böyle bir videolar çıkartmamızın bir anlamı kalmıyor. Yani biz sizler için oyun oynuyoruz. Ee, zamanla arkadaşlar burayı çok çok genişleteceğimize inanıyorum ben. Yani buraya mükemmel bir yerleşim kuracağız. Çünkü gayet güzel bir oyun olduğu için arkadaşlar biz sıkılmadan oynarız. Yani yeter ki sizin istemeniz önemli bizim için. Sizlerle beraber önce bu evin içini bir geliştiririz. Sonra burada bir motosikletimiz var. Bakın çok bir şey belli olmuyor ama o motosikletmiş arkadaşlar. Onu yaparız. Yani buraya çok çok güzel bir yerleşim kurabiliriz arkadaşlar. Ve ilk bölümümüzde bence gayet güzel işler yaptık. Oyunun bize verdiği bir sürü görevi yerine getirdik. Bundan sonrası etrafı keşfetmek diyor. Biz önce kazmayla Kireçtaş Tepesi'ne gideceğiz. Ondan sonra yeni görevlere yelken açacağız. Bugünlük bu oyundan bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup videoya like atmayı lütfen unutmayın. Sizlerin desteği bizim için çok önemli. Şimdilik hoşça kalın.